Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Aykut Elmas Vine'larını izliyoruz. Kısaca gülmeme challenge çekiyoruz arkadaşlar. Aşağıdan like atıp ve abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle videoların gelmesi için like atın tekrardan ve yorumlara hangi, hangi ünlülerin gülmeme challenge'ını şey yapın. Cezasız yani. Bundan sonra daha çok Aykut Elmas Vine'ları gelebilir.
Eğlenceler.
Var.
Yurda gizlice bir şeyler sokabilen çocuk sen misin? Evet. Zaman zaman yurda bir şeyler sokabildiğimi söylerler. Benim için bir şey getirmeni istiyorum. Kulağıma söyle. Riskli bir iş ama yapılabilir. Sana biraz pahalıya patlar. Ve yurt müdürü seni yakalarsa beni tanımıyorsun. Anlaştık. Hey Mehmet abi, nasılsın adamım? İyi işte, yurdun güvenliğiyle uğraşıyoruz. Sen gene Amerikan filmi mi izledin? Senin yurttaki gençlerin kargoları gelmiş de onları getirdim.
<laughs> Bekliyoruz valla.
Aslan sen bunu arkadaşına ver. Götür hadi götür. Ee Mehmet abi, senden ne haber?
Keltas.
Karın nasıl? Sana ne lan karımdan salak salak sorular sor.
Bu arada e, böyle gerçekten Türk erkekleri yani Amerikanlar gibi değil. Amerikanlar karısını sonra. Mesela bizde eşin nasıl, ailen nasıl? Amerika'da karın nasıl derler. Yani aradaki fark bu. Bunu anlayın. Türkiye daha başarılı bu konuda.
Ömer kardeş bak, annen en sevdiğin ayakkabıları yollamış memleketten. Ben ayakkabı falan istemedim ki ya. Ulan biz ne istiyoruz, adam ne getirtiyor. Beyler Allah belamı versin, kettle'ı getirtmiş herif. Seni görmeyeli yıllar oldu. Evlenmişsin. Evet evlendim. Sekiz yıl oluyor. Ne güzel. Bir de çocuğun olmuş. Hı hı, bir oğlum var. Altı yaşında. Oğlum hadi amcaya ismini söyle. Aa olur mu öyle şey? Söyle hadi. Genç adam, adın ne bakalım senin? Abuzer. Abuzer mi? Evet. Çocuğuma senin adını verdim. İyi de benim adım Cemal. Kimse senin adını verdiğimi anlamasın diye. Nasıl yani? Benim adımı
Bir dakika. Şimdi burada Abuzer diyor çocuk. E neden şaşırıyor ki? Onu çözemedim bak. Yorumlarda yazın.
verdiğin anlaşılmasın diye başka bir isim mi koydun? Evet, kimse anlamasın diye. Hakikaten hiç anlaşılmıyor. Sen anladın mı Abuzer? Anlamadım.
Ben de anlamadım. Evet, yine bir dizilerdeyiz. Bölüm iki milyon beş yüz kırk dört bin yüz seksen dört.
İzabella, sana bir şey ikram ediyorum.
Bu bölüm yoldan çıkanlar oraya geçiyor. <clears throat>
Ver.
Sen, ben,
Sen.
sen,
Sen.
ben.
Sen.
Bahçıvanın kızıyla yattığını mı söyleyeceksin? Yok, o bu bölüm değil, o bir sonraki bölümde.
İyiymiş o da.
Oh Tanrı'ya şükür. Sen, ben seni, sen beni, ben seni.
Seviyorum.
Hoy siento tu respiración.
Home, dur bir dakika. Oyuncular Hombre, Hombre oğulları, Adrian Lima, üç D gözlük çerçevesi, Vişne suyu, bornoz, bardak, özü, Özuy, sallar, kuru yemiş, e sponsor desteği için teşekkürler. Bana da sponsor olun. Allah rızası bir sponsor olun ya.
Atahan Bey tekrar çıkıyor mu? Efendim,
Evet, burada da Doktor Atah'ın burnu güzel.
estetik cerrahları bu soruya kıl olurlar.
Çok güzel burnu var.
Öncelikle bunu söyleyeyim. Vücudumuzda yer alan en zeki varlık kıl hücresidir. Kesildiğini anlayıp tekrar uzayabiliyor. Bir kıl hücresi sizin aylık mali durumunuzu hesaplayarak bu ay bu epilasyona gitmez diyerek uzayabilir tekrar. Ama bu kişiden kişiye değişebilen bir durum. Örneğin beyefendi ilk geldiğinde bize bu haldeydi.
Mağara adamı.
üç seans sonra.
Ee, üç saat sonra gördüğünüz gibi neyler çıkıyor.
Sadece üç. Tabii belki sizin üç seans bile sürmeyebilir yani, anlatabiliyor muyum? Kimisi de var kulağının sarı tüylerini jiletle almış, benden sonuç bekliyor yani.
Jilet de kulağını keser lan deli misin?
Efendim çok da uzatmadan Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımızı oğlumuza istiyoruz. Efendim gençler birbirini görüp beğenmiş. Bize de hayırlısı olsun demek düşer. Oh, çok güzel, tamam, bu yaz düğünü yaparız o zaman değil mi?
Sakin. Aha. Akbabalar gibi bakıyorlar. Leşini yiyecekler sanırım.
Salak herif. Sana mı kaldı düğünün ne zaman olacağı? Ne bileyim baba, sevinçten boş bulundum işte. Adam vermedi, bildiğin vermedi kızı. Vermez tabii. Gerdeğe götürseydin direkt kızı.
Aşkım beş dakikaya tesisatçı gelecek, haberin olsun ha.
Evet, bu Halil İbrahim Göker bu da.
Ne? Niye geç haber veriyorsun ya? Senin yüzünden hazırlıksız yakalanacağım.
He? Ne alaka ya?
Kapat telefonu, kapat kapat.
Gerçekten annene, anneleriniz bir gelirken yani her tarafı böyle siler sonra süsler mi? Soruyorum, yorumlarda yazın.
Selamun aleyküm.
Buyurun buyurun. Hoş geldiniz, buyurun buyurun.
Hayırdır ya, neyi kutluyorsunuz?
Ay yok, eşim geç haber verdi de böyle alelacele yapabildim sunumumu. Kusura bakmayın.
Yok yok ablacığım, ne kusuru. Ben şu boruya bakayım.
Tesisat.
Bu da aceleye geldi herhalde. <laughs> Yok yok ablam, hiç sıkıntı yok.
Yani.
Sen hiç merak etme. Ben şimdi bunu nasıl ederim, ne yaparım ederim, ben bunu şimdi tamir ederim. Bakalım ne sorunu varmış, nereden su kaçıyormuş, ona bir karıştıralım bakalım. Ondan sonra sıkıntı çıkmasın, Rıfat abimiz bize kızmasın, hadi bakalım. Ablam şöyle bez gibi bir şey. He abla, Rıfat abi biraz geç haber verdi de ben de alelacele bunu yapabildim. Kusura bakmayın. Arkamdan dedikodum yapmazsanız sevinirim.
Aa.
Bak bak. Nasıl makasa girdi.
Bak bunları tanımıyorum.
Salak ya. Oğlum buralar çok güzelleşti. Eskiden böyle değildi ya. Bu arada sen nerelisin kanka?
Ben yerliyim, İstanbul.
Oğlum dedeler nereden? Kütük neresi?
Dedeler de İstanbul'da.
Kardeşim aslen nerelisiniz? Onu soruyorum yani. Aslen dedeler nereden gelmiş?
Siz neresiniz?
Bir yerden gelmemişler kardeşim. İstanbul'da doğmuşlar.
Yorumlara yazın.
Dedemin dedesi de İstanbul.
Dedenin dedesinin dedesi kesin bir yerden gelmiş.
Anasının dedesinden gelmiş. Dedemin dedesinin dedesinin dedesi de İstanbul kardeşim. Hiçbir yerden göç etmedik biz.
Yedi göbekti.
Burada yani burada.
Dokuz kuşak İstanbul ya.
Tamam.
Kimse inanmıyor ya.
Çay içiyor musun? Çay söyleyeyim.
İstemiyorum canım.
Bak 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 Ayşe'ye bak. Bir kova gül paylaşmış, altına da gizli hayranlar yazmış bak. Fatma da altına insan güzel olunca böyle oluyor Ayşe Gülcü. Bak. Ben şimdi size böyle samimiyetsizliği göstereceğim. Kız Ayşe, vallahi kocasızlık başına vurdu senin ha. Kız bu kaçıncı kendi kendine gül yollama. Yeminle aşağı mahalledeki çiçekçi senin sayende ikinci şubeyi açtı ha. <laughs> Ay şaka yapıyorum kız. Alınma hemen. Ama her şakanın altında da yatan bir gerçek vardır, unutma canım. <laughs> Kız Fatma, sen de kızın takipçisi çok diye her fotoğrafın altına yorum yapma geri takipçiler gibi. Sen destan gibi yorum yapıyorsun.
<laughs> Sizin de Instagram hesabınız var mı?
Karı sana tek emoji cevap veriyor. Hiç de zoruna gitmiyor ha. Neyse ocakta yemeğim var.
Benim yok.
Hadi keep bye.
Kendim öyle.
Oğlum çocuk yatıyor burada ölüyor ya. Aykut. Hasta mısın kardeşim? Ölüyorum oğlum, çok kötü. Bir dakika ateşini al. Oğlum yanıyor bu çocuk ya. Kalk kalk. Hastaneye kalk. Evet evet kalk. Oğlum bu nedir ya? Kalk. Kalk ya kalk.
Ortalıkta korona var. Niye ağzını kapatmıyorsun oğlum?
Kalk ayakkabıları içeride mi? Evet gel. Gel ya oğlum kıyamam. Tamam. Şey alsam olsun. Amına koyayım. Bir salgın var. Niye alıyorsun bu çocuğu ya?
<laughs>
Ne bileyim ben. Oğlum hasta olacağız ya bu. Evde yokuz.
Aşkım yesene dondurmanı.
Aşkım yiyeceğim tamam ya. Allah Allah.
Nasıl tamam ya, dondurma istemiyor muydun? Geldik işte mıy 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 yarım saatte.
Pardon, ekmek alabilir miyim?
Ne ekmeği ya?
Aşkım soğuk yiyemiyorum. Dişim sızlıyor da. Böyle çorba gibi yapınca sıcak oluyor. Lan lan! Lan Google'a Google yazıyorsun. Siktir git lan, Yandex kullan. Bir daha sakın Google kullan görmeyeceğim. Sakın.
Google'a Google.
Demek bayan eleman aranıyor. Ha.
Merhabalar.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Buyurun, buyurun.
İş ilanı için gelmiştim. Camda yazıyor bayan eleman aranıyor.
Bayan Elem, tabii ben, ben Cengiz.
İsim Cemriye.
Buyurun, hoş geldiniz.
Çok memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ee, Cemile Hanım, bir şey soracaktım.
Efendim.
Ne, ne tarz tecrübeleriniz?
Ben çok iyi temizlik yaparım. Ben bir paspas atıyorum. Aklınız durur Cengiz Bey. Cengiz de değil mi?
Evet.
Mesela evet, Çok güzel bulaşık yıkarım ben. Elimden her iş gelir.
Referansınız var mı?
Var. Bir Google, iki Gökhan Tevek.
Nasıl Google nasıl?
Google'a e, Cemre'ye yazıyorsunuz, benim fotoğrafım çıkıyor. Bulaşık makinesi ben yan yana. Öyle bir şey.
Yani Google'a bulaşık yazdığım zaman sizin resminiz Bu arada saçınızda da bir şey...
Ben çıkıyorum. Bu arada çok güzel mekanınız var. Çok beğendim. Ay çıt çıtım, ay çıt çıtım düştü.
Ee,
Abicim pardon hanımefendi, yani bu sakal babamda bile yok yani, emin misiniz siz?
<laughs>
Çok ihtiyacım var işe. İşe çok ihtiyacım var. Neden bayan eleman? Benim bayandan neyim eksik? Ben temizlik yapamıyor muyum? Ben çay demleyemiyor, ben yere paspas atamıyor muyum? Saygısızlığa lüzum yok, konuşma. Allah belanızı versin, çalışmıyorum. Alo Cemil abi, kolay gelsin. Zenit'ten telefon geldi abi bana, müsait misin? Abi ne yapıyorsun biliyor musun? Evi ipotek et, arabayı sat, kızı özelden al, devlete ver, karıyı boşa, varını yoğunu bas bu maça. Varını yoğunu bas ya, bana güven. İki çay abi. Kardeşim selam. Cihangir nasıl gidebiliriz? Bak abi buradan sağa dönüyorsun. Gidiyorsun, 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 gidiyorsun. Oradan ilk sola dönüyorsun. Tamam. Gidiyorsun, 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 gidiyorsun. Oradan da sağa dönüyorsun. Tamam. Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Git git bitmiyor amına koyayım.
Ne diyorsun amına koyayım ya?
Git git bitmiyor diyorum ya. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Biz birlikteyiz de bugün ilk günümüz, onu kutlayalım diye.
Maşallah. Buyurun, buyurun.
Mine orada, oradan bakabilirsin.
Hmm. Ben bir çilekli smoothie, bir frappe, ardından bir americano, ardından bir limon.
Çok güzel.
Maşallah.
Ardından bir spesiyel alayım.
Hı hı, evet.
En sonunda bir meyveli soda alabilirsem bir de parfüm.
Tabii ki, tabii ki.
Gördüm bir tane parfe.
Beyefendi ya size?
Ben şey yaptım, parfe bende gıcık yapıyor da ben musluk değil mi o su?
Evet.
Su musluk değil mi? Ben bir musluktan su çok şeyim. Yolda böyle bir soldan rüzgar çarptı, onu şey yapacağım ben.
Tabii. Peki birlikte mi? Bir...
Tabii ki birlikteyiz.
O zaman altmış beş lira.
Ne? O kadar birlikte değiliz. Yok o kadar.
Yani Gökhan.
Yok, o kadar birlikte değiliz yani. Daha dur yani, daha yeni şey yaptık yani. Şey yapalım, ben musluğu alayım, bekleyeyim, hanımefendi hesabı ödeyip yanıma gelsin.
Ne
Ne diyorsun sen?
Bu çok güzel olur, evet evet işte bu.
Musluğu alabilir miyim? Ha?
Nasıl, burada mı paket mi olsun?
Buradayız.
Alo, aşkım. Demin Instagram'da geziyordum, takip ettiklerine baktım. Çoğu erkek arkadaşlarımdan ve evli olan çift arkadaşlarımızdan oluşuyor. Ancak iki saat on üç dakika otuz beş saniye önce takip aldığım Merve kim? Okuldan eski bir arkadaşım.
Maş-
Bekar ama ve ben tanımıyorum. Hemen takipten çıkarıyorsun.
Kıskançlığa bak.
Ya ne demek ayıp olur? Yolla yolla! <clears throat> Senin sevgilin benim. Bu ilişkinin yürümesini istiyorsan sevgilime.
Biraz ilerletelim.
Aşkım sen kapat ya. Vallahi kapatmam, sen kapat. Sen kapat.
Ha, bunu da Enes Batur'un filminde şey yapıyor.
Yok içmiyorum. Duydun mu ne konuştuğumu?
Sen kapat falan diyordun abi.
Ya bizim Cemil abi la. <laughs> Öyle konuşuruz biz. Vallahi Cemil abi.
Tamam abi, çay içeyim mi?
Çay içerim, getir. Tamam, sağ olasın.
Tamam,
Cemil abi, vallahi Cemil abi.
Çay içer misin? İçmiyorum çay may ben. Allah Allah. Açmıyor. Zıkkımın kokunu içeydim çaymış. Aha, alo. Aşkım. Vallahi ben kapatmadım ya. Yemin olsun vallahi ayağım takıldı düştüm. Kafam gözüm ağrıyor zaten her tarafım ya. Vallahi bak. Hadi sen kapat. Hadi kapat ödeşek. Allah'ın sözü. Hadi kapat bakmıyorum. Kapat. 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 Kapattı. Anne ben yarın okula gitmeyeceğimdir.
Nereden çıktı oğlum?
Ayşe teyzeyle konuştuk biz.
Ayşe teyze kim? Kurtuluş.
Öğretmenimiz işte ya. O yaşlı ya ben ona Ayşe teyze diyorum.
Çok ayıp. Öğretmenim diyecek.
Öğretmenimiz dedi ki Kurtuluş sen gelme gelme. Sen seneye gel çok zekisin falan dedi.
Ne zaman dedi oğlum?
Sınıftan çıkarken söyledi ya.
Ben yanındaydım, duymadım Kurtuluş.
Allah Allah kulağıma geldi söyledi ya. Kurtuluş sen gelme gelme seneye gel. Sen çok zekisin dedi. Ben de tamam öğretmenim o zaman görüşürüz dedim uzaklaştım ya.
Tamam o zaman şöyle yapacağız. Yarın sabah birlikte gideceğiz. Ben öğretmenine soracağım, tamam mı oğlum?
Hayır ya ne alakası var anne sen bana inanmıyor musun ya?
Sana inanıyorum ama
İnanmıyorsan o zaman ben seneye gideyim işte ne var Allah'ını seviyorsan ya.
Böyle bir yalan yok.
Kurtuluş daha yeni birinci sınıfa başladı.
Çocuk gibi ne sen benimle okula geliyorsun? Bir gün de geldin zaten elimden tuttun ağzına portakal
Ağlıyordun.
Gerçekten böyle bir yalan yok ya. Anlarım. Yani yok başıma bir şey oluyor da bu kadar da değil yani, illa o yalan ortaya çıkar.
sokuyorsun ya.
Ağlıyordun.
Ağlıyor, al. Kim niye ağlıyor diyor. Yalan konuşma anne değilsin artık terbiyesizleşme diyor. İftiranın da lüzumu yoktur ha. Baba.
Ya abi hadi görüşürüz o zaman.
Hadi al bakalım. Al şunu da harçlık yaparsın.
yirmi biraz az değil mi abi?
Ne verecektim? Ne olacak? Kaç para senin yol paran?
beş lira.
Tamam. beş liraya döner yersin. on lira paket cebinde. Ertesi güne sarkıtırsın on lirayı. on lira on lira. Böyle bir daha olur ya. Manyağa bak. Tavuk döneri milli yiyecek ya.
Hmm, aynen.
Yiyeceksin yiyeceksin en sonunda o ayran kalıyor yani. O son lokmayla ayranın tadı bambaşka ya. Keşke olsa ben de yesem o derece yani. Manyak. yirmiyi beğenmiyor lan. Ben on sekiz sene tavuk döner yedim be. Allah Allah.
yirmiyi ben beğenirim valla.
Tamam anneciğim tamam hadi. Hadi görüşürüz akşam. Tamam öpüyorum. Hadi bay bay.
Nereye ya?
Yemeğe.
Ne yemeğe?
Akşam annemler çağırdı, yemeğe gideceğiz.
Yarın falan gitseydik.
Annemleri mi istemiyorsun ha?
Ne, ne alakası var ya, ben öyle bir şey mi dedim?
Annemlerle görüşmek mi istemiyorsun? Ailemi mi beğenmiyorsun?
Neye beğenmiyorsun senin aile? Ne alakası var ya bir yemeğe gitmek dedim diye. Allah Allah.
Her seferinde aynı şey yapıyorsun.
Ya senin anan benim anam. Allah her seferinde ben bunu kanıtlamak zorunda mıyım her seferinde? Allah Allah, tamam gidelim ya.
Şu ana kadar da
Tamam
Allah Allah.
gülmedim.
gitmiyoruz tamam. Tamam hayır tamam iptal ettim.
Hayır gideceğiz. Hayır gideceğiz ya.
Hayır tamam iptal.
Gideceğiz, anama gideceğiz ya. Allah Allah.
Hayır.
Evet, çift. Kaç dakikamız olmuş? on dört. Bir Aykut Elmas en yeni videolarını izleyelim.
Geçen ay Murat e, matematikten full çekmiş denemede. Bu ayki denemede bir yanlışı var. Senin dilin ne söyler beyim?
Biyolojiden de bir boşu vardı.
Ama
Ben resim hocası olarak şahsen inanılmaz yetenekli buluyorum. Sanat düşmanı piçler. Aman ağalar, nedir bunun sebebi?
Bunun sebebini bize sınıf hocası söyleyecek.
Köşesi yoktur pek bir havalı. Yas yas yas. Çocuğun netleri yükselsin dersen benimki beni tanıyor.
Bu ne ya?
Onu basketbol takımından almalı.
Basketbolu ben de sevmem de yani.
Baba! Basketbol topumu kesip sen mi koydun tabağa? Peki neymiş? Basketbol karın doyurmuyormuş değil mi?
Değil mi? Basketbol karnı doyurmaz.
Ses duydun mu? Yok bir şey duymadım. Baba baba! Ne duydun ki? Bunlar sesli çalışanlar. A- ama yok yok daha sınavın üç saat var.
Bu arada
Hem bu boş sınıfı bu.
siz yani sesli müzikli çalışıyor musunuz? Ama <laughs> telefon duruyordu. Evet biraz da olsun.
İyi desiyor.
Kimse en yetkili bana, sen onu bağla ya. Onunla konuşacağım.
Bunu da izledim. Evet az bağlı.
Siddhartha kırk iki bir müşterimiz sizinle konuşmak istiyor.
Dinliyoruz Houston. Siddhartha benim üç lira fazla gelmiş olurum. üç lira.
Lan üç lira uzaya çıktı uzaya.
O üç liralık fazla sinyalle kim aranmış bir bak bir. Houston onu buradan göremiyorum tamam. Tamam değil Siddhartha. Sen beni yetkiline bağla. Üstüne bağla sen beni.
Yeter.
Ben seninle konuşmayacağım.
Uzaylılara bağlı.
E, ebesininki Houston yani.
Uzaylılara bağlı.
Kalmadı bir şey.
Bizim eski liseden çocuklarla buluşacağım. Gel istersen sen de sıkılma.
Kanka sen git ya. Ne bileyim liseden arkadaşların özel konuşacağım bir şey vardı falan.
Yok be oğlum, ne havadan sudan konuşacağız. Ne özeli ya, gel gel.
Abi o lambanın aşağı düşmesi.
<laughs> İnanılmaz. Abi geometrici Filiz Hoca. Aslı ya.
Aaa atı. Pantolonun o üstünden.
Evet. <laughs> Abi arka bahçede Merve.
Aa kanka biliyor musun? Merve hani okul arkasında yiyişirken müdür yakalama hatırladım hatırladım. Aynen. Kanka anlıyor bu muhabbetten zevk alıyor. Üç kelime. Güzel.
Aynen. Yokuş buzdolabı kristal. <laughs> Hatırladın mı?
Hatırladım hatırladım. Gözlük camı tablo bar.
Lan ne anlıyoruz?
Askılı tişört terlik abi.
Ha şey bu Bodrum'da koptu da bütün gün böyle tek ayak yürüyüş.
Kanka yalnız bu anlıyor, bizim seviyeyi yükseltmemiz lazım.
O, o ter. Tamam tamam. Be ama be değil.
Donma etti bana.
<laughs> Hatırladım.
<laughs>
Neydi kanka anlamadım. Anlamadım mı ya? Oh. Kanka orada olman lazım.
Orada olmayınca anlamıyor.
Benim oğluşu hadi bir kaşık daha bakalım. Hadi biraz da kiraz sapı ye oğlum. Aç bakayım ağzını. Aferin annem.
Biraz.
Hadi son aç ağzını.
O ne lan?
Oo. Topluma mal olacağına topluma mal oldun. Ver şarkını. Ver. Nasılsın oğlum? İyi gördüm seni. İyiyim baba. Her şey yolunda. Affedersin ben sessiz almayı unutmuşum oğlum, kusura bakma. Sorun değil baba. Yakında seni almaya geleceğim. Görüşürüz.
Neler var? Birader S yedi var. Bir de birader çok manyak bir şey var ama onu kullanmaman lazım. Manyak bir şey. Tamam onu ver. Ver ver.
Kaçakçı.
Baban seni istiyor, al.
Efendim baba. Ya yok büyük bir şey yakalayınca üstümde doktor taşıyıcı diyor da izleyiciyim ben biliyorsun, Pepe izleyecektik ya.
Pepe.
Ya hayaller Paris, hayatlar Somali. Benim adım belli. Mokkali, Mokkali.
Mok.
Otobüs geliyor, hadi ben öpeyim seni.
Ah be, şu eski yavru herkese.
Ben geldim. Hadi bu bizi kesin sevgili olduk sanıyor. Alo Ebru. Ya bir şey açıklığa kavuşturalım. Hani bir şeyler yaşadık falan ama hani haber vermene gerek yok. Biz sevgili değiliz yani.
Aman iyi tamam ya.
Ama bak şu anda sevgiliymişiz gibi trip atıyorsun güzelim. İyi günler, ben şu elektrik faturasını yatıracaktım.
Güzelim.
Ya of Ebru ne yapıyorsun güzelim? Öyle yatırılır mı fatura? Biz sevgiliymişiz gibi yatırma şu faturayı. Şöyle verirsen aramızda bir şey olmadı anlaşılır yani.
E ne yaptınız Mertcan'la anlatsana.
Ya işte ona gittik, böyle bir şeyler yaşandı falan.
E var mı devamında bir şeyler?
İlişki milişki yok devamında çünkü Ebru'yla sevgili değiliz. Kendisine herhangi bir şeyin sözünü vermedim. Tamam. Ha, ben gittikten sonra arkamdan sevgiliyük derse iki elinden yakında olur, haberin olsun, buraya yazıyorum ha.
Lan. <laughs>
Kaç kez dedim sana karıştırma şu dolapta, çık şuradan. Çık, çık, senlik bir şey yok orada. Çık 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 çık.
Hiç ben babaannemden öyle bir şey duymadım.
Acaba neler var o dolapta?
Hiç alkışları kesmiyoruz çünkü komşu kızı Filiz de
Bonibon saat. Buraya dön, buraya dön.
Şimdi de uzak akrabanın güzel kızı Yaramaz Gizem geliyor.
Kola isteyen var mı beyler? O halde alın bakalım. Buraya sarı, sarıdan sarı kola.
Köp.
Ee, bu ne lan? Son kullanma tarihi iki bin üç. Allah be. Kanka geçen takıldığım hatunun numarasını gördü yengem telefonda.
iki bin üç daha biz iki bin yirmideyiz.
Ben de Ercan'ın görüştüğü kız dedim ya.
Hayda oğlum, suçu bana niye attın?
Bu seferlik ben yaptım be.
E benim de var üç aylık ilişkim, bilmiyor musun?
Ve iki ay sonra düğünümüz var oğlum, ne yapalım, ayrılalım mı ya? Aslanım benim. Bak olay şöyle oldu, tamam mı? Kankacığım diyeceksin ki bu kız benim liseden arkadaşım, bana rujlu öpücük emojisi attı, tahrik etti. İyi halden iki ay şerefsizsin. İlk bir haftada evden çıkma. Hem bak biz seni içeride malsız da bırakmayız. Tamam.
PES.
Orhan yapacağın iş ya.
PES iki bin on dokuz. İyi mi?
Alo Orhan. Ben ifademi değiştireceğim kardeşim.
Buluşalım, evdeyim gel. Ev olmaz mı?
Ne oldu lan, niye görmek istiyorsun ha?
Kardeşim hani içeride bakacaktınız bana? Kimsenin bir haftadır uğradığı yok. Şuna bak. Ben de otelde buluşuyorum. Metresin miyim lan ben senin?
Kanka sen haysiyetsizsin ya, görüşmemizi yasakladı yengen yani, ondan burada buluştuk. Ne istiyorsun sen onu söyle.
Gitar Hero seti istiyorum ben. Sıkıldım.
Ulan buldun ya tabii şantajı. En, en fazla dört tane pil veririm.
Bateri sekiz tane de pil. Pazarlık yapacak durumda değilsin Orhan.
Tamam kabul. Ulan seni şişleteyim de gör.
Baba akşam oldu, hadi gitmiyoruz mu ayakkabı almaya?
Ana ben bu çocuğa ayakkabı alacaktım. Neyse prosedüre uyalım o zaman. Ee, yok var orada ayakkabı. Yeni ayakkabı falan yok sana.
Ya maaş yatınca alacağım dedin ya sen.
Ben alacağım demedim.
Aynı ya.
Uydurma, yok öyle bir şey.
Bunlar aynı olur gerçekten.
Ya hep böyle yapıyorsun. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun.
Güzel çatışma başladı.
Çatışmamız başladı.
Anne, babam geçen hafta alacağım demedi mi?
Anne.
Evet alacağım dedi çocuğa ayakkabı, sonra istedik.
Al işte annem de diyor aynı şeyi.
Yok hiç öyle.
Alacağım.
Sen niye bu çocuğun her dediğini yapıyorsun ya?
Yo hep senin önden baban şımarttı bu çocuğu. Torunum diye verdiler verdiler önden sonra tepemize çıktı. Aa, şimdi de isyankar oldu sürekli baş.
Anne babayı birbirine düşürme görevi. Tamam okey, devam edelim.
Her seferinde yapıyorsun. Her seferinde! Allah belanı!
Bela okuma isyan tamam.
Keşke senin babam aptal herif!
Küfür tamam.
Aptal!
Bir tek şey kaldı, onu da yapman lazım. Kendini paralama da tamam. Bütün iştah heves kaçtı, tamamdır. Hadi gidip alalım gel.
Şu saatten sonra ne anlamı var? What the f***?
Yellow, yellow sand look like SpongeBob.
Oh.
Mm, you still rock bottom at the bus stop, bitch.
Evet. Videomuz kaç dakika olmuş? Çok güzel. Size bu yeter, mükemmel. Ee, tekrar da söylüyorum. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Video fikirleriniz ya da daha çok böyle videolar gelmek için yorumlara e, yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.